Fatih Çimen, e, öncelikle İzmir'den herkesin Kurban Bayramı'nı biz de kutlayalım. E, biz de kameraman arkadaşım Yusuf Beşli ile birlikte Karşıyaka'da Örnekköy'de bir kurban pazarındayız. Artık koronavirüs tedbirleri altında başladı kurban kesimi bugün sabah namazını, bayram namazını müteakip olarak. Görüyorsunuz kapıdan girişlerde mutlaka her noktada ateş ölçülüyor ve maskesi olmayanlara mutlaka maske takılıyor. E, bu tedbirler e, kurban pazarının genelinde yaygınlaşmış durumda. Hoparlörlerden de e, kısa süreliğine artık sık sık tekrarlanıyor. Sosyal mesafeye uyulması ve maske takılması konusunda. İşte görüyorsunuz şimdi burası bir kurban pazarı. Her noktada dezenfektanlar yerleştirilmiş durumda. Sosyal mesafe içinde vatandaşlar uyarılıyor. Tabii bugün bayramın ilk günü, sosyal mesafeyi biraz unutan vatandaşlarımız da var. Hepsi kurbanının telaşına düştüler. E, randevu sistemiyle aslında alınıyor. Görüyorsunuz o yoğunluk aşağı tarafta daha kalabalık. Herkes arabasının içinde bekliyor. Sırası geldikçe kişiler e, bu sıraya giriyorlar ve kurbanlarını kestiriyorlar. Belediye ekipleri de e, ilaçlama yapıyorlar. E, Tarım Orman Müdürlüğü'ne bağlı ekipler veterinerlerle birlikte kontrollerini sağlıyorlar. Artık hayvanların sağlıkları yönünde son kontrolleri yapılıyor diyebiliriz. Oldukça hareketli e, bugün ilk gün olması itibariyle e, almayanlar e, hala kurbanlarını alıyorlar. Alanlar kesim için randevu sıralarını bekliyorlar. İşte o sırada da mutlaka maske takmaları konusunda sık sık uyarılarda bulunuyor. E, biraz sosyal mesafe burada korunmuyor gibi gözükse de e, sık uyarılar nedeniyle de zaman zaman o mesafe tekrar korunuyor. İzmir'de e, kurban satışları devam ediyor. Aslında uzmanlar da uyarıyorlardı. E, Sayın Cumhurbaşkanımız da uyarmıştı. Dört gün bayram, e, bu kadar yığılma olmasın, kalabalık olmasın, sosyal mesafe ihlal edilmesin ve dört güne yayalım bu kurban kesimlerini diye. E, onu da dikkate alarak aslında vatandaşlarımıza bunu da hatırlatalım. E, daha önümüzde, önümüzde daha üç gün daha var. Almayanlar da alabilir. Belki fiyatlar da düşebilir. E, belli olmaz diyelim. Sözü İzmir'den tekrar size bırakalım.
Başkent Ankara'da da kurban kesim alanlarında randevulu çalışılıyor. Randevu saati gelenler kurbanlığını kestiriyor. Doğancan Aksoy da o kesimhanelerden birinde bizi bekliyor ve detayları paylaşacak bizlerle. Söz Doğancan'da.
Evet, Ankara'daki en büyük kurban kesim ve satış alanlarından bir tanesindeyiz. Elbette ki bu sene koronavirüs önlemleri altında devam ediyor kurban kesim ve satış işlemleri. Sizler de söylediniz, randevulu bir sistemle çalışıyor. Bu sene Yeni Mahalle Belediyesi'nin Yakacık'taki kurban kesim ve satış alanı bu noktada vatandaşlar sıra numaralarıyla geliyor ve e, buradaki otomatik kesimhanelerde büyükbaş hayvanlar kesilerek daha sonra e, yine bir e, kurban başına bir arabaya müsaade ediliyor ve arabalarıyla gelerek kurbanlarını alıyorlar. Ancak şunu söyleyelim, E, bu noktada belediye ekiplerinin yoğun uyarıları oluyor. E, ve bu uyarılara rağmen, e, bu önlemlere rağmen aslında yine de zaman zaman sosyal mesafeyi korumak mümkün olmuyor. E, bunu da söyleyelim. Özellikle ileride e, ciddi bir kalabalık var. Kesim noktasına gelindiğinde aslında biraz daha şu anda e, yine belediye ekiplerinin de müdahalesiyle beraber e, buradaki kalabalık ve sosyal mesafe biraz daha e, sağlanmış durumda. Ancak e, geri noktalarda e, zaman zaman bunun önüne geçmekte mümkün olmuyor. Bunu da e, hatırlatalım izleyicilerimize. Tabii e, bulunduğumuz nokta e, da bugüne kadar e, üç yüz e, çadır kuruluyordu. üç yüzün üzerinde çadır kuruluyordu. Ancak bu sene koronavirüs önlemleri kapsamında yüz seksen dört çadır kuruldu ve kapasite yüzde elli azaltıldı. Her çadır arasında üç metre mesafe bırakıldı ve dört bin büyükbaş, on bin de küçük baş hayvan getirildi bu sene kurban satış alanına. dört bin büyükbaş hayvanın bayramın birinci günü itibariyle neredeyse tamamının satıldığını söyleyebiliriz. Küçük başların ise satımına devam ediyor. Dediğimiz gibi vatandaşlar da burada e, kurban ibadetlerini yerine getirmeye devam ediyor. Bizim T R T Haber ekibi olarak bekleyişimiz sürüyor diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.